Merhaba arkadaşlar, One Man Squad Rank videosunun 24. bölümüne hoş geldiniz. Keyifli seyirler. Şurada bir SKS lan. Oğlum bu adam nereden geldi? Hayır. Ya öldüm ki ya. Abi kaç kişisiniz be kardeşim? Ayıp be kardeşim. Bu arada arkadaşlar Ramazanınız da mübarek olsun. Bu videoyu da ben sahur vaktinde çekiyorum. Sahurdan biraz önce. Ayak sesi geldi abi. Botçuk galiba değil mi? Aynen burada. Okey botçuk. Öl bakalım. Bir ayak sesi daha geldi abi. Aynı yerden bir bot daha mı geliyor yoksa? Direkt burada. Aynen. Güzel. Abi hemen şu sol kayalıktan bir safe'e girdim. Şu an etraf hakkında hiçbir infom yok ve 17 kişi kalmış. Abi bug'dan şurada araba görüyorum derken adamı da gördüm. Orada bir tane adam var. Minimum bir kişi var. Buggy olduğuna göre en fazla iki kişidirler diye düşünüyorum açıkçası. Burayı belki indirebiliriz. Burayı oynayamayacağız yani, onu anladık ama indirmezsek tabi. Aslında var ya, orası SS değilmiş ha. Bir baktım şöyle de alan dışı yani orası. Adam niye var ki orada? Gidecek büyük ihtimalle oradan. Evet bindi buggy'ye, hatta çıkıyor herhalde. Tamam gidiyor. Okey. Aa o adam buraya geldi galiba. O adam mı bilmiyorum ama buraya biri geldi ve bug'dan dolayı indiği gözükmedi ya. Ha yo, inmemiş zaten oğlum adam. Bir şey değil mi? Bir dakika lan, yatmıyor karakter. Aha ne yapıyor bu? Oğlum değişik bir şeyler deniyor. Kaç kişi var acaba orada? Al, oha oğlum 3 tane buggy hareket ediyor. Beni görüp gelmiş olmasınlar. Göremezler ya beni bence. İnşallah öyle bir şey yapmıyorlardır ya. Kastı hafif ama geliyorlar abi. Doğrudan buraya oynuyorlar bu arada. Lan! Abi şaka mısınız siz ya? Ben buradan çıkacağım arkadaşlar. Bunlar 4 kişi. Bizi yer bunlar. Vallahi yer bak bizi. Hiç hoş değil. Aha vallahi adamlar var gene. Demin de zaten birileri sıkmıştı da. Ben nasıl safe'e gireceğimi bilmiyorum şu an ya. Bir dakikamız var. Aa direkt önümde adamlar var lan. Sağda direkt adamlar. Bir saniye şurada bir dursak. Yok buradan bir şey çıkmaz. Ben tekrar o eski yerime döneceğim ya. Oradan bir hamle deneyeceğim. Aa burada bir daha adam var abi. Direkt buggy var lan burada. Bana sıkıyorlar bu arada şu an. Bir saniye. Buradaki adamlar direkt şu çukurda galiba. Neyse. Aha bir arabada. Oğlum ne oluyor? Her yerde adam var. Neyse burada duramayız ya. Alana oynayalım, alana. Arkadaşlar direkt ön taraftan sıkan eden var ama. Yani bilmiyorum bak, smoke'lar falan da atılmış buraya. Şöyle bir şurada dursam mı diyorum ya. Belki bir şeyler dön... Allah ayak sesi. Vallahi kaç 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 kaç. Çok sıkıntı buralar. Allah adam beni gördü. Oy. İyi de sıkıyor. Okey kaçtık.
Problem yok. Allah çarptım. Dur şimdik. Ben şu kayalara oynuyorum ya direkt. Evet. Buralarda takılmamız lazım. Her yerde oluyor. Bildiğin hareket ettirtmiyorlar abi insanı. Abi şu an safe'in tam ortasındayız. O yüzden çok da hareket etmek istemiyorum. Bize doğru geleceklerdir. Direkt üstte bir hamle yapmak istiyorum bir yandan ama bekliyor olabilirler beni yatıp. O yüzden hareket etmeyeceğim yani. Aa, safe'i bir tık daha üste attı. Şöyle bir tık daha yayan olarak öne doğru ilerleyebilirim aslında. 3x'imi de takayım. Şu ağaçları cover alalım abi. Kalkanım da var iki tane. Aha direkt sağda abi. Aa arkada da var. Tamam. Aa şunu alırım. Lan yürü git. Sen beni nereden biliyorsun? Oha. Adam benim geldiğimi nereden anladı ki? Ayak sesi gitme ihtimali yok bu arada. What the fuck? Burada var. Öldü. Aa bu onun arkadaşıymış galiba. Şu kalkanda adamlar var büyük ihtimalle. Aynen onlar galiba ölmedi. Çok enteresan ya. Şu an üst taraf bitti mi acaba? Kalkanda tek kişi mi var, iki mi var? Onu tam bilmiyorum da. Hadi hayırlısı. Abi gaz gelmek üzere. Bu adam çıkmak zorunda galiba. Aynen. Aa iki kişi var orada, okey. Çok güzel nak. Tamam o öldü. Gayet güzel. Tamam diğeri ağaçta. Aha koşuyor mu? Ya gaz ölecek. Net gaz ölecek. Bak bir daha. Aha aldım kill'i be. Yes. Gaz ölseydi üzülürdüm valla. Oğlum bu oyun ne biçim bir oyundu lan? Nasıl win oldu bu? Oha gerçekten değişik bir oyundu ama. Tam tamına 34 puan da buradan aldık abi. Gayet güzel, gayet güzel. Aha var adam. Hayır. Ay ölüyordum ama can yok abi. Ne yapacağız ki burada? Yani ölmekten farksızım arkadaşlar şu anda. Onu söyleyeyim yani. Vallahi çok kötü. İnşallah kit vardır yukarıda ya. Şurada var bir tane direkt. Okey. Onu da aldım. Abi seni de patlatmam lazım. Tamam o da gitti. Ya kit yok değil mi üstte gerçekten? Bir tane kit yok abi. Kafama bir tane vursalar öleceğim direkt. Burada var. Allah beni gördü. Dur dur çıkamam ona. Onun spreyine çıktığım an ölürüm abi. Yani bir tane kit vermedi oyun ya. Çok mantıksız. Cidden bir tane kit çıkmadı arkadaşlar. Abi burada bir var. Allah bize bakıyor direkt. Oğlum çok problem ya. Ne yapacağım ki? Can basacak hiçbir şeyim yok. Oğlum bu adam direkt beni kesiyor var ya. Cidden başka hiçbir yere bakmıyor yani. Abi burada hala gezen var bir tane. Tamam onu uçurdum. Çok güzel. Patlatırsam eğer. İşte bu be. Vallahi billahi canım olmadığından çok pasif oynamak zorundayım şu an. Şuraya bir çıkayım diyorum abi. Şunun üstünü bir alsak. Buradan bir etrafı vurabilir miyiz acaba? Aa burada var. Ay 10 vurdum. Direkt altımda lan.
O da uçtu, güzel. Burada var. O da uçtu. Burada var. O da uçtu. Çok güzel. Hemen şunları patlatayım abi. Oğlum bayağı iyi aldık lan herkesi galiba. Bunları lootlayayım bir kendime geleyim. 34 saniye kaldı zaten. Aa, yollu adam var abi. O bot mu ya? Direkt şurada biri var abi. Önce onu bir alalım bence. Aynen bot bu. Güzel. Aldık bunu. Gayet güzel. Abi adam var lan, bir dakika. Şeyde adam var gerçekten de gerçek oyuncular mı tam emin değilim. Abi birini gördüm direkt. Şurada abi biri. Gerçek oyuncu mu ya bu? Oy çok iyi aldım. Allah bot mu bilmiyorum da bayağı iyi aldık. Çok iyi. Aa sıkıyorlar, bana sıkıyorlar abi direkt. Bot değil miydi ya? Vurduğum bottu da. Şu an sıkanlar bot değil galiba. Aha. Önden sıkan var abi. Tam da gideceğim yerde adam var ya. Demek ki oraya gidemeyeceğiz abi. Başka bir yerlere oynamamız lazım bizim. Bak şurada aslında bir safe yaşayabiliriz. Birazcık şunlara bir bakayım da belki buradan kill alabiliriz. Abi gaz gelmek üzere, gitmem lazım acilen ya. Abi sağda bir araba var. Sollar da direkt dolu. Biraz sıkıntı. Vallahi problem. Durdum burada. Adamlar... Ya hayır ya. Uf, 4 kişiymişler zaten. Hiç şansım yoktu abi. 16 puan. Abi üstü benden önce indi. Ben o yüzden bir tık alttan başlayacağım. Aha direkt burada adamlar var. Lan nereye indi o? Oha lan. Adamlar ışınlanıyor. Anlamadım. Neyse. Şu alttan devam edeceğim abi. Okey bu gitti. Burada var. Tamam onları gördüm de. Sen bir patla aga. Burada bir sürü adam var. Aynen direkt burada var. Şu UMP, Allah bir dakika. Buradan geliyor. Çok kötü kaldım. Ya alamadım. Çok sıkıştım ya. Abi safe'e tam deniz kenarından girdim. Yeni safe'i de attı bu arada ve safe'i bayağı bir yakına attı. Şu an safe'te değilim. Birazcık ilerlemek zorundayım. Şu ön evi belki alabiliriz. Ama ben evi almak istemiyorum ya. Evde çok sıkışırız abi. Şöyle bir tık daha sağda bir yerde daha güzel bir yer bulsam daha iyi olur. Ya da şu tepede falan oynasak daha iyi olabilir ya. Okey abi buraya geldim. Burada biraz daha iyi durumdayız. O tepeyi alsaydım da bir tık problem olabilirdi ya. O yüzden erkenden o tepeye çıkmak istemedim. Abi tam önüme bir drop attı. Onu almayacağım bu arada. Bayağı sıkıntılı bir yerde. Tepede adam olup olmadığını bilmiyorum da. Yani şimdilik kimse gözükmüyor. Ben şuraya doğru oynayacağım ama şimdi bir gaz alanı versin, ondan sonra oynayacağım. Abi alanı attı ve bu tepeden tamamen çekti ve safe'i birazcık Severny'e doğru attı. Bak şurada bir kulübe var, oraya oynayabiliriz. Ama şimdi bir tepeye çıkalım aynen.
O tepeden bir bakalım adamlara ya. Abi şu tepeye çıkmadan önce bir drop'a da bakayım dedim. Groza çıktı. Almayacağım. Mermimiz yok. Abi Severni'de bir sürü araba var. Büyük ihtimalle adamlar Severni'de ya. Ben şu kulübeye oynayacağım. Açıkçası yani safe oradan çekerse büyük ihtimalle arabamız gidecek orada direkt de. Hadi hayırlısı bakalım. Gazla birlikte ilerlerim. Son 3 kişi kaldı bu arada sadece. Aha gördüm. Oy. Şeyden sıkıyorlar. Tamamdır. Buraya kadar bir geldim abi. MG'si var bu arada. Şurada bir tanesi. Direkt burada. Ah be. Direkt en solda da biri var galiba. Aynen şurada. Onu da gördüm. Problem ya birazcık. Şöyle birini indirebilirsem eğer güzel olabilir de. Abi AVM'niz yok değil mi ya? 3 kişiler değil mi bunlar? Aynen 1 vs 3 kaldık. Biri şöyle iyice soldan oynuyor. Bir tane vurdum. Kalkan attı oraya. Okey. Bizi sağlı sollu almaya çalışıyorlar. Lan oğlum hepsinin kalkanı var ya. Vallahi hepsinin kalkanı var. Bir dakika. Birazcık yedi. Baygın. O araba patladı mı? Tamam. Nerede lan nak? Allah. Killini aldım güzel. Bir cam basayım da. Soldaki hala kalkanda mı acaba? İnşallah kalkandadır. Bizim araba falan da gitti. Aa iyice sola geçmiş galiba. Aynen aynen. Tamam. Piklesene kanka, kafana vurayım. Bakmıyor. Soldaki bakıyor galiba. Şurada. Bir daha bak. Oh be. Güzel pik atıyor yalnız. Burada bak bakayım. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Sıkıntı ya bura. Hadi be. Bir daha bak, bir daha. Ya nasıl yemiyor? Burada. Yedi bir tane sağdaki. Okey. Bir daha bak. Bu sefer headshot olacak. Hadi. Abi gazda. Bu arada çok kötü safe ya. İnanılmaz kötü safe. Tamam. Kalkanı kırıldı. Hadi. Çok güzel be. Bayağı baydık onu, 10 numara oldu da. Şimdi şey gelecek. Safe zone gelecek. Şöyle bir öne doğru smoke'larımı kullanayım abi. Bir de enerji basmam lazım. Yani birazcık problem oldu arkadaşlar şu an. Yani onu alamaz ya. Aynen aynen. Onu aldırtmam ona da. Nerede o? Şurada. Tamamdır. Kill'ini aldık. Şöyle bir oynayayım. Safe'e bir girelim öncelikle. Sonra kalkan atacağım direkt. Adam nereye oynadı acaba? Tamam.
Orada direkt de. Bir tane daha enerji basayım. Boost'umuzu fullleyelim. Kalkanım 2 tane daha var. HS7 abi. Oyna. Oha! Oy çok vurdum. Onun da canı bir olması lazım. Can basmadı çünkü. Bir kitim basayım, ondan sonra devam edeceğim abi. Tamam, güzel. Kardeşim, bir sniper pikiniz var mı? Bir sniper pikimiz var bence. Ne diyorsun? Benim bu arada 556'm çok az kaldı. Bu yüzden kullanmak istemiyorum. Yes be! 10 numara headshot'la winimizi aldık arkadaşlar. Abi gerçekten zorlandım bu arada ya. Vallahi ama çok güzel oynadık. Vallahi çok güzel oynadık. Bakalım kaç puan? 27 puan ve taç 3 olduk. Gayet güzel. Gayet güzel. Güzel indik de çok adam geliyor ya. Arkamda bir sürü adam gördüm. Aynen. Atla buradan. Hayır hayır hayır. Kaçtım, güzel. Orada kalsaydım kesin ölecektim. Burada da birileri var. O uçtu. Direkt yakın var bir tane. Bir saniye. Bunun içinde mi o? Tamam. Bu da gitti. Şunun içinde de birileri var da. Şunu bir patlatmam lazım. Tamam. Mermim az. Abi çok problem. <laughs> Gene buraya geldik. Aha gördüm. Lan burada direkt. Tamam o da gitti. Gayet güzel. Sağlı mı var ya? Abi çok adam var. Aha orada var. Kardeşim patla. Tamam o da patladı. Benim acilen bir silah bulmam lazım ya. Allah orada da birileri var. Lan hayır. Bir saniye. Çok adam var. Aa üstte direkt. Lan arkamda da o ne? O nereden geldi? Oha çok enteresan. Nasıl lan? Oo bir dakika. Sıkıntı safe. Abi şu soldaki tekne normal mi ya öyle? Garip duruyor biraz. Aa yüzen var. Yüzen adam var. Onu gördüm abi. Bir saniye onu alacağım. Hadi. Çok yedi ya. Neyse dur biraz ilerleyelim. Bunu gene vururuz. Nerede lan bu? Ha şurada. Direkt arkada. Abi göremiyorum lan. Kardeşim vuramıyorum bir saniye. Kanka senin killini almam lazım ben. Heh şöyle ya. Aha arkada bir tane daha var. Bir dakika onu alacağım ya. Şurada. Çok güzel. İkisini de aldık. <laughs> Beleşkil oldular. Vallahi ben de köprüden geçecektim de geçemedim ya. Şimdi beni bekliyorlarsa önde bayağı problem olacak. Köprüde adamlar var. Arabalara gözüküyor. Şuradan direkt çıkalım artık ya. Abi direkt buradan safe'e girdim ama arabam yok işte. O bayağı sıkıntılı bir şey. Araba olmadığı için bir tık kötü kalacağız ya. Aha direkt solda adamlar var abi. Bir 3x'imi takayım. Ne yapıyor lan onlar? Nereden sıktı lan onlar harbiden? Allah Allah gözükmüyorlar.
O ne? Aa, tepede de fight var. Aynen. Smoke'lar atılmış oraya. Abi önce bir dakika safe'e bakayım. Safe aşırı uzak oğlum ya. Araba yok, ne yapacağız? Aa, bisikletim var aslında. Abi bir dakika, şurada yatan mı var? Yok, o motor. Şurada ben bir bisikleti kullanmam lazım ya. İnşallah beni görmüyordur kimse. Şu bisikleti kurmam lazım. Şuradaki ağaç dalıymış. Tamam. Biz bu bisikletle artık safe'e girmeye çalışacağız abi. Abi köprüden de sıkanlar var. Şuradan bir safe'e girdim gibi de. Yani pek iyi bir yer değil ya. Aha. Şurada biri gidiyor motorla. Tamam. Aha, arkada da adamı gördüm. Direkt şurada bana mı bakıyor lan o? Yok, loot yapıyor galiba. Ay, ne yapacağım burada bilmiyorum. Bir saniye. Şöyle göremiyorlar beni ama sağdan soldan yemem inşallah ya. Problem. Aslında evlere mi çekilsem ki? Bak evlere de çekilebiliriz ha. Mantıklı mantıklı eve çekilelim. Burası birazcık ortada çünkü giyebilirler bizi burada. Abi adamlar arabayla geliyor. Vallahi geliyorlar. Gördüm onları. Bir saniye. Şöyle bir lazer takayım. Şu eve oynadım direkt. Duracak mı burada acaba? Gelip. Aha. Bunlar kim? Bunlar başka. Lan karakter bug'a girdi. Aa, kalkmıyor. Vallahi oturma bug'ına girdi arkadaşlar. Nasıl düzelteceğim ben bunu? Oğlum silahı atıp bir daha alsam düzelir mi acaba? Saçmalığa bak. Ayağa kalkamıyorum. Vallahi kalkmıyor. Hayır ya. Şu an bug olmaması lazımdı. Gerçekten şu an bug'a girmemeli oyun ya. Bir dakika. Hah, düzelttim. Aha, beni biliyorlar burada olduğumu. Direkt şeyde var bir tane. Drop'ta. Okey. Bir bomba atacağım. Geldi. Lan oha kanka. Vallahi oha. O ne oğlum? Bir saniye. Oynuyor mu bunlar? Üzerime oynuyor galiba. Vallahi problem ya. Şuraya bir yatayım. Oğlum baya baya oynadı bunlar. Hayır ya. Direkt koştu üstüme ya. Şaka gibi adama bak. 25 puan. Gene tüm dünya buraya atlıyor abi. Biz şu ortadan girelim derken buraya da adam indi. Bir saniye. Şu DBS'i versene bana ya. Abi. Oha, yok oldu. Burada var bir tane. Ne yapıyorsun lan? Allah, ıskaladım. Lan. Ölmüyor. Hah, öldü. Oğlum adam ölmüyor da. Benim UMP'm nasıl düştü ya? Bir patla. Sanki var ya silah az vuruyor gibi ama aslında vuruyor bayağı. Şu da bir patlasın. Oğlum problem. Çok adam var burada. Vallahi çok adam var. Şu Scar'a bir geçeyim de. Okey. Güzel. Şunları da alayım. Ya buradan çıkmak bir tık <laughs> zor gibi arkadaşlar. Hadi hayırlısı. Abi alt katta var bir tane. Onun bir sesini alıyorum da. Ben şurada bir boost basacağım öncelikle. Aha, gördüm onu. Tamam. Sağda direkt. Bunu bir alırsak güzel olacak ya. Direkt burada, tamam. Gel buraya.
Hayır. Oğlum ölmüyor. Kaç tane daha DBS vurayım? Kardeşim benim ya. Gel buradan. Abi şunu bir alayım. Tamam güzel. Abi şu M200'e geçsek ya biz ya. Evet M200 daha çok işimi görür şu an. Vallahi problemdeyiz ha. Adamlar direkt üstte. Oo kardeşim beni biliyormuş ha. Abi tam altıma bir kişi daha iniyor bu arada arkadaşlar. Nasıl yapacağız ki? Şu sağda da biri var. O bot galiba da. Bu adam beni havada vurmasın. Bak kanka öyle bir şey yapma ha. Vallahi üzerim ha seni. Nasıl üzerim bilmiyorum ama üzerim yani. Şu alttaki botu vurayım da bir öncelikle. Nerede o botçuk? Burada. Tamam. Hemen şöyle kilini de alalım. Şu arkadakiyle hiç uğraşamam abi. Bir araba bulup buradan gideceğim. Abi safe'e gireceğim yer çok sıkıntı da bu ev galiba düzgün gibi ya. Adam Allah. Sol ev dolu. Okey burayı aldım en azından. Gayet iyi gayet iyi. Oha onlar ne yapmış oğlum oraya öyle? Ne biçim kalkan kurmuşlar oraya. Bir dakika. Şu arabayı şuraya almam lazım. Oha kanka yavaş. Sakin olun. Arka Toki'de de adamlar olabilir bu arada. Dikkat edelim. Neyse arabamı bir tık kurtardım da. Sıkıntı abi hala sıkıntı. Safe zone atacak şimdi yenisini. Adamlar oradan bize pik atıyor derken bu adamlar hafiften safe'te. Okey biz bir tık şu sağlara oynamamız lazım. Pek oraya bakmasam mı acaba ya? Aha sağdan sıkan var. Dur önce oraya bakacağım abi. Orayı görebiliyor muyuz? Dur buradan göremiyorum galiba da. Şuradan belki görürüz. Neredesiniz lan? Allah Allah. Şu arka Toki'de de adam olabilir bu arada. Oraya da dikkat etmek lazım. Lan çok açık veriyorum. Bir dakika. Bir tane body'yi yapıştırdım adama. Okey. Şuralardan bir sıkan vardı ya. Onlar bir tık korkutuyor beni. Araba geliyor abi. Buradan oynuyor. Bir saniye. Lan ne yapıyorsun? Aha çarp. Oğlum adam çarptı oraya ya. Manyak mısın? Niye çarpıyorsun? Dur devam edecek. Aha diğerlerine. Bir dakika şu öne kadar gitsem. Kim sıkıyor oğlum? Lan! Oğlum başka biri sıkıyor. Ben öldüm ya. Çok kötü kaldık arkadaşlar. Şu kiti basayım önce. Tamam güzel. Kaçtım. Şöyle bir nereye gideceğiz ki? Safe de bayağı problem. Aha bunlar ilerliyor tekrardan. Yani gazla birlikte oynayayım diyorum da. Şurada da birileri var. Bayağı kötü oldu bu ya. Vallahi bayağı bir kötü oldu. Adam tekrar bindi arabaya. Bir dakika.
Oğlum ölmüyor lan. Aha düştü biri. Ya ben oradan bir kill almak istiyorum ama ya. Bak bak bak. Buraya çıktığım an diğer takım sıkıyor. Buradalar onlar da. Okey. Öldü mü ya bunlar? Şuradaki adamlar galiba öldü. Abi bunlar kafa attı. Sol eve kafa attılar. Bir dakika. Oradan birazcık adamları rahatsız ettik oradan da. Atlamak zorunda kaldılar. Biz başka... Allah! Lan arka ölmemiş. Bir dakika. Önce gaz. Önce safe oynamam lazım. Abi oynayacak da yer yok biliyor musun ya? Şurası nasıl acaba? Aa sağda var burada da adamlar. Okey. Buraya bir girdim. Oğlum sen kimsin? Çok alakasız bir kişi daha. Lan ne oluyor? Oha. Hayır ya, çok arada kaldım ya. Vallahi çok arada kaldık arkadaşlar. Ne oldu lan, oyun gitti. Vallahi oyun gitti. <laughs> Arkadaşlar oyun tekrardan bir açtım. Buradan da 21 puan almışız bu arada.